Herkese selamlar. Biz dayanamayıp Karadeniz turumuza çok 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 erken başladık. Durağımız neresi?
İlk durağımız Samsun.
Samsun'da birazcık dururuz.
Samsun'a tabii duracağız, dinleneceğiz.
Belki daha önce dururuz çünkü yaklaşık birkaç saat sürecekti Samsun.
Yani buradan Samsun şu an gene bir 5 saat falan sürer.
5-6 saat belki karavanla belki 6.
Daha bir de karavan almaya gidiyoruz şu an.
Evet. <laughs>
Yani onu da sayarsak belki 6 saat, 6,5 saat sürer. Bulur.
Evet, Uğur Bey yeni bir aparat yapmış. İlk defa deniyoruz. Hadi bakalım.
Şarjı bitti. Bu kadar.
Tamam, çok iyi. Tebrikler.
Pratik.
Evet Uğur.
Evet, gece şu an saat 2'ye yaklaştı. Uykumuz geldi. Mayıştık. Birazcık dinlenelim.
Nerede dinleneceğiz?
Yol kenarında dinlenme tesisinde. <laughs>
Şimdi birazdan karavana gidip yatağımızı yapacağız.
Evet.
Sonra birazcık mola.
Evet.
Birazcık.
Bir saat.
Bir saat çok az.
1,5 saat.
2 olsun.
Hadi olsun.
Tamam. <laughs> Evet, yatağımız hazır. Şimdi biraz uyuyalım. 2 saat sonra tekrar kaldığımız yerden yola devam edeceğiz. İyi geceler o zaman. Saat yaklaşık 7.30 neredeyse.
7.30.
Normalde 4'ü çeyrek geçeye alarm kurmuştum ama haftanın yorgunluğu öyle bir bindi ki. Evet Uğur Beyciğim, yolculuk nasıl gidiyor?
Yolculuk keyifli. Keyifli olmasıyla beraber de gerçekten bir yorgunluğumuz da var. Yorucu geçiyor.
Evet. Yani
Ama değer mi? Bence fazlasıyla değer.
evet, çok açtık. O nedenle en son dayanamayıp bir şeyler aldık ama hedefimiz çok güzel bir pideci.
Evet. Evet. Pide yemek.
Yorumları çok güzel. Orada yaşayan arkadaşlarımızdan aldığımız yorumlardan da.
Evet.
Evet Uğur Bey, nasıl şu ana kadarki geziniz nasıl gidiyor?
Evet, benim çok iyi. Benim ilacım da geldi. Şu an evet, çay.
İlacın ne senin?
Çay ve çay.
Çay ve sigara.
Çay. Sigara. <laughs>
Pidelerimiz geldi. Bu kıymalı, tereyağlı pidemiz. Bu da böyle pastırmalı, karışık kuşbaşılı bir pidemiz. Ortaya da şöyle bir tane yumurta attırdık.
Evet.
Sunumlar gayet güzel.
Başarılı.
Pidenin özelliği kesilmemesiymiş. Elimizle yiyeceğiz. Bu ayranımız. Şöyle göstereyim. Nasıl ama?
Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
İyi değil mi?
Böyle bir yere girmek zorunda kalmıştık. Ara sokak.
Hadi atla gel.
Hallettik.
Abi de
Şimdi şöyle bir yerdeyiz. Karavanı şöyle çektik ama hani konaklama yapmamıza büyük bir ihtimalle izin vermeyebilirler, emin değiliz. Şöyle çektik karavana. Ay. Böyle deniz manzaralı. Çünkü saat 7.30 oldu biliyorsunuz malum. Bu video öncesinde bir kaza <laughs> yaşadık. Minik bir kaza. Karavanın köşesi bir otobüsün aynasını kırdı. Neresi Uğur göster.
tam burası.
Ya çok sıkışık trafik. Biraz sıkıştırıldık bence ama.
Şurası onun aynasına çarptı. Kırılan aynası da şuraya ezdi işte.
Manzaramızı gösterelim. Biraz etraf pis ama. Yani şuraya bir sandalye atıp işte oturabilir miyiz acaba, bakacağız. Bugünü bu şekilde değerlendirelim istedik. Çünkü asıl amacımız Trabzon'a gitmekti. Trabzon'da bir kamp alanında kalmaktı. Ama akşam oldu, gün de bitiyor. Hani en azından şöyle deniz karşısında bir çay bari yudumlayalım değil mi? Bir çay bari yapalım ya. Kazada trafik polisi geldi. Trafik polisi neye baktı? Bizden hemen karavan firmasının vermiş olduğu belgeleri istedi. Bunun nedeni de
O1 belge mi O2 belge mi olduğunu teyit etti. Eğer O2 belge olsaydı 750 kilo üstü olacaktı ve bunda BE veyahut da CE gibi ehliyet sertifikaları gerekmesi gerektiğini söyledi. İstemesi gerektiğini söyledi. Akabinde arkada karavanın arkasında plakayı kontrol etti. Plaka takılı mı değil mi? Işıkların yanıyor mu yanmıyor mu? Onlara baktı.
çünkü liman burası. Uğur'cum, Uğur Bey.
Evet.
Kaza sonrası çok <laughs> evet, görüyorsunuz.
Çekirdek keyfi. Stres atmak keyfi. Şu an stres atıyorum.
Stres atma keyfi.
Aynen.
Kaza sonrasında
Bak. Yapılması gerekenler. Bir paket çekirdek, bir bardak çay, olmazsa olmaz sigara ve huzurun sesi.
Ya çok da güzel gözükmüyordur ama herhalde. Ya kazadan dolayı çok fazla vakit kaybettiğimiz için
Evet.
dedik bari Giresun'da kalalım.
Aynen öyle. Çok da güzel yere geldik ama. Gerçekten.
Tam denizin dibindeyiz. Sabah daha güzel gösterir.
Ve gece bu denizin sesiyle, dalga sesleriyle uyuyacağız. Sabah da o sesle uyanacağız.
Evet. O yüzden dedik en azından bugünümüzü güzel değerlendirelim.
Muhteşem bir deneyim.
En azından denize yakın olalım.
Aynen.
Manzaramız güzel olsun. O yüzden böyle bir yere karavanımızı çektik. Karavandan gözüken manzaramız. Yani biraz bir ayağımızı suya sokalım değil mi? Şimdi gidiyorum şu şekilde. Karavan yukarıdaydı, şuradaydı. Karavan şurada. Bakın. Şimdi gidiyorum. Bir ayağımı suya sokmak istiyorum gerçekten. Ay ben gireceğim galiba dayanamayıp. Ay su öyle iyi geldi ki. Aa, çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel suyu. Karadeniz.